Ya. İyi oynayan Pyke'lara karşı oynamak çok zor. Çok sancılı mıydı süreç? Ben iki ameliyat oldum. İkisi de hiç sancılı değildi. Çok basitti. Neden bu kadar güzelsin? Teşekkür ederim. O OTP kedi. OTP kedi.
I suppose I must this tawdry
Totet hayırdır lan? Bana VP trash yazıp sonra random atıyorsun. TL Tokyo'da kanser ol flex mi kasıyorsunuz siz de? Ben bunların ana... Ha ben yazamıyorum. Chat banım var. Hadi go. Sırt hayvan gibi. AG trash özlendi. Yazmayayım yazmayayım evet. Meslek sonrası burun içerisindeki silikon maybe biraz sorunlu bir süreç olur. Harici wow, hiçbir şey yoktu bende. Çok rahattı.
If I keep getting interrupted.
Tıklayın tıklayın. İlk sefer ne tatlıdın ya. Tıklayın tıklayın yazıyor. Chat banı yedim. Adamlara geliyorum açın ağzınızı yazmıştım. Orada banı yedim. Yazmasaymışım iyiymiş. Ney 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 ney. Hak etmişsin, hak ettim evet. O yüzden hiç itiraz etmedim. Bayma sebebine bak. Oğlum ne yapayım, sinirlendim orada. Kanka lig ne senin? Neden hiç denk gelmiyoruz? Diamond şu an. Ben Allah'a sövünce mi? Allah senin belanı. Puh. Herkes chatte Laporte'e tükürebilir mi? Balgamlı. Puh.
Only to the audience do I show my true face.
P hoş geldin. Bir de utanmadan dans eden emot atıyor. Benim son zamanlardaki arsızlık seviyem amına koyayım. <laughs> Oğlum. Geldi birden dans etme emotunu attı chat kopardı. Account'ı yeni mi keşfettin? Dur bakacağım. Dur bir dakika chat. Şu an Pyke Lane'i ağzımıza ederler bizim bak. Odamı dağıtmayın tamam mı? Şu an mesela chat'e ne yazdığınızı çok merak ediyorum ya. Tamam chat'e bakasım geliyor. Neden W orada gelmedi? Geri zekalı League of Legends oyunu. Şaka şaka çok seviyorum seni. Allah'ım ne olur ben yemeyeyim. Chat'te ne yazıldığını çok merak ediyorum deyip 2 dakika sonra chat'e baktım. Bunu yazan Tosun sana Tosun mesajı okudum sadece. Evet. Merak ettiğime değecek bir mesajdı.
Everyone loves a mess. I just
Minyon kaçırırsam bir tane daha. Haterlar bilmez.
Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor.
Gibi.
Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok,
Neyim ben? Dünyanın en iyi AD carry'si miyim? O zaman bu kill chat'ime gelsin. Hop. Ananı. Lan.
Hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan elim gitmiyor.
Ben gibi.
Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok, sandın hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor.
Efe.
Each bullet is a piece of my soul. Each shot is a piece of me.
Sırt hayvan gibi. Sırt hayvan gibi ya chat. Hayvan gibi bu arada. Hayvan gibi bir sırt yani gerçekten. Tamam gerekirse. Baştan ben fena açmak istiyorum. Fena gaza geldim. Açayım.
Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor.
Hayvan gibi.
Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok, sandın hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor. Tek büyük kimse demez homie. Top 2 top 3 yanımda brownie. Rest in peace Tof, rest in peace Kobe. Ben Fero Ferhat Yılmaz bana nonly. Görmedim böyle bir şey küçük homie. Bu gelişim bir bende bir de Roni. Kalite arıyorsan call me. Yanıma kekolar no need. Çöpler yakalayamıyor, ayıkmıyor baby. Geldim kafaları gitti, anlamadı neydi. Ama buldum hastaları, çabalara değdi. Dünya bizi dinliyordu Türkçe bilseydi. Su gibi akıyor Porsche, Cadillac çekiyor Dorse. Sıradan Prada Dolce. Self-made bu zaman zor şey. Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor.
Şarkı sesi çok mu? Chat?
Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor.
İyi.
Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok, sandın hit mi yok?
<clears throat>
Baba gitmiyor, trap bitmiyor. Sıfır sosyal medya, sıfır story. Garip anatomi tıpkı gori. Hadi dene bak. Ölmedim baby don't worry. No no. Hater roach hadi lan hurry. Kaç lan yürü lan. Geçen hayaletteyim ballin. Çıktım vurdum dunk'ı ballin. Ben Fero her zaman all in. Tabi açacak I'm calling. Bebeler sanar I'm falling. Hepsi de benzer boring. Hem sert hem funny loading. Kafa basmazsal alem. Yaş yüz olur iş bitmez. Fero bu İnmez, yok inmez. Haterlar bilmez, şimdi bilecek. Her kuşun eti yenmez.
Çık çık.
Her yaştan kişi açıp dinliyor.
Güzel. Hihihi. Sağ beyler, dolaplar takildi mi? VP. Taylas güzel geldi evet. İbrahim Tatlıses hoş geldin. Joseph hoş geldin. Sırt hayvan gibi.
Ölüm dediğin götürdü padişahları. Önce fanlar gider sonra arkadaşların. Ağlayan bir tek olur arkandan en son validen. Yaptığın her şey için olsun lütfen ailen. Lütfen. Arama uzakta, hiç değiller uzakta. Harbi sırttan vuracak olanlar yanında tuzakta. Yanında araftaydım, ellerinde kurakta. Hayatı ilk anladığımda benle bendik sokakta. Kirli geçmişim, her gece bir yetmişim. İstediğiniz hayattan benim vazgeçişim. Her sene sonunda bir dostumu kaybetmişim. Hep boşluğa dalıp öyle bir Şimdi
Emre hoş geldin. Sen bu şarkılar sizi sarıyor mu yoksa farklı bir tarza geçeyim mi? Helal. Şarkılar siz...
Yaptım rap no cap, gezdim eşya Calvin Klein donet. Manita Latin saçı platin, gel beni kontrol. Kapladım vücut tatu, sigarayı pafladım sağ botu. Sizde mi Türkçe rapinin tapu? Aradım avukatımı. Hazırlar savunmamızı, sevmem soru sorulmasını. Çok bekledin düşmemi ama kestim bol sıfır faturasını.
İstanbul hoş ama her günü trafik sıkıntı, patlar arabanın kornası. Biraz sempatik birazcık zorbayım, istediğim olacak çünkü neden olmasın. Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. 9 ay İstanbul 3 Bodrum'da, kekem neredesin oradan aldıralım.
Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. 3 ay İstanbul 9 Bodrum'da, kekem neredesin oradan aldıralım.
Islak ıslak ıslak. Islak ıslak ıslak.
Tişört EA7 yanımda ERA7, sorun yok kayacağız iki kelam edip. Hatam Bella Hadid etti fena beni, eğer ki bakan olursa ona yedi.
Yüz tanıştım. Tabii korkma için Spotify'a Eno Şavnola biraz. Ne yapıyorsun kardeşim?
Korkuyorum ben karanlıktan, aynalar öylece bakmakta bana. Ve de gelip al beni buradan çünkü sayfam katilim olmakta.
Korkma kendinden, affet bendini, melekler siler günahlarını. Hayalin olan bir rüyada kalır ama sen yine aç elini hüdana bakıp.
Korkutur bedeni ölüm toprağa, çok da fazla ben uzakta değilim. En kötü insan fizanda değil, her gece gelir o benim rüyamda dirilir.
Yara dolu dizleri, yorgun elleri, yaşadıkları ise fazla ve ağır.
Gel.
Korkak alıştırma gözyaşlarını, şişsin gözlerin, ağla ve bağır.
Korkunu yaz ve de akşamı bekle, bütün dertlerini karala deftere.
Neyin sağ solunu yapıyordu lan? Ben flashlayacak sandım biliyor musun?
Yalnızlık bana gelmesin aman ha, bugün yine rüzgara kapalı pencerem.
O yüzden flashladım. Kill almak için değil yani.
Fırlamış alayda filmlerden ama küfredecek kendilim ermez. Kin dolu yumruğu sıkarsın ama vuramazsın, Tanrı'dan izin gelmez.
Bunu alalım biz.
Korkutur deniz soğuk ve derin, korkutur uçurum kaybederim.
Abla no bir aç. Açayım.
Korkutur insan sabrederim ama soğuk olur hayatım, anla beni.
Bekle.
Kolayına kaçma ve yen duygularını. Korkma, insan da varamıyor kaçarak. Ve yine de gerekiyor inadına yaşamak. Kolay olan ölüm durakla gelir.
Korkuyorum ben karanlıkta
ama korkma, burada da bak aydınlık var.
Korkuyorum ben savaşmakta
Oğlum,
ama korkma, kalpte de bir var.
Lan adam
Korkuyorum ben dünyadan, korkuyorum ben rüyalardan.
İçin adımlarım banktan, kaldırımla ilişkimiz başlıyor ufaktan. Snapchat'te sırıtırken nabzınız kaç oktav ne boktan. Havalıydı atılmak sınıftan.
Benimkini çalış.
Yanlışım tamamla, neden tek doğrunuz buydu? Az yanan bir çakmak için 20 lira bozdur. Özellikle boktan, özellikle siktir. Örnek olsun hayatımı özellikle siktim.
Yakala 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 yakala. Yakala. Yakala.
Ölmeden bir kez bak, ağlamaktan korkma. Kus ve biraz gülümse, fotoğraftan kaçma. Burada travma yok, gençliğim travma. Buna saçmalamak denir, sonra öl ve hep
Neyim ben böyle? Ne iş yok oğlum, bir saattir fightlıyoruz chat. Son defa yalan. Benim her şeyimi alın ama baby'mi almayın lütfen ya. Diamond 3'e düştüm evet. Vallahi o senin trollün canı direkt ben. Ananı. Oyuna yemin ederim 2 dakika bile fokusum kaçınca chat gidip ölüyorum. Helal. Bravo takım. Biri 500 TL atmış. Bir şarkının bir yerine loop'a vermemi istemiş. Doğru anladım bunu değil mi? Tamam, oyun bitince yapsam olur değil mi? Oyun bitti gibi yapacağım söz.
Art must exist beyond reason.
Tamam, güzel. Burçe taşımacılık derken Burçe de taşımacılık canım. Tamam.